Mesela bizim bağ bahçelerimiz var. Şu anda kendime göre bazı meşguliyetlerim var. Yani ilmi çalışmaların dışında kimseye yük olmayayım diye bazı özel kendi kendi hayatım merak edenlere söylerim. Yani biz hayatı bir defa yaşıyoruz. Mümkün mertebe kendi ayağımızın üzerinde durup o şekilde hayatı sürdürme gayreti içerisindeyiz. Allah kimseye muhtaç etmesin. Ha, o, o manada وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ onlar لِفُرُوجِهِمْ. Konu geldi söyleyeyim. Ben bu ana kadar bütün olanakları kendi olanaklarımla hayatı sürdürdüm. Mesela e, yani e, araç olarak kendi aracımla hizmet ettim. E şimdi inşallah yine aynısını devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. E şimdi bazen bakıyorsunuz adam devlet erkanında bir görev alıyor. Bir müdürdür, şudur budur. Hemen devletin arabasını alıyor. Bütün olanaklarını kullanıyor. Ya araban var senin. Yani niye yük oluyorsun ki ya? Kendi arabanı kullan. Yani bir yetkili oluyor, bir şey oluyor. Kimse kusura bakmasın. Yani kendi imkanın var. Gayet de güzel, şık efendi olanakların var. Evet, yani devlet adına bir iş yapacaksan ya da ümmet adına bir iş yapacaksan yakıtını tamam kullan. Olabilir. Çünkü şahsi işin değil. Ama kendi arabanı kullansan ne olur? Yük olmasak ne olur? Ne olur ya? Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, ben şimdi bu hususta rahat olduğum için rahat konuşuyorum yani. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Ubeyde bin Cerrah hakkında dediler ki, işte Ubeyde bin Cerrah yani e, devlet olanaklarını kullanıyor. Kendisi Orta Doğu'nun başındaydı. Orta Doğu, şimdiki Irak'ı da düşün, Lübnan, Beyrut, efendi, Filistin topraklarının tamamı, Şam. Oranın tamamı. Oranın emiriydi. Böyle bir şey oldu. İftira ettiler. Resulullah Efendimiz buyurdu ki o ümmetimin eminidir. En güvenilir insan odur dediler. Peygamberin bu sözüne rağmen iftira ettiler. Asılı Hazreti Ömer onu çağırdı ve Medine-i Münevvere'ye yaya geldi. Elinde bohçayla, kanter içerisinde. Ondan sonra dedi ki ya Ubeyde bin Cerrah, ya senin bineğin ya vardı dedi, darlandı birisi dedi, verdim ona dedi. E, yani alaydın dedi, yani ona da dedi şey yapamadım. Yani devletin ona olanaklarını kendime kullanmak istemedim. Üçüncüsü çok dikkat çekici. Ben bunu ilk okuduğumda müthiş etkilenmiştim. Allah daha büyük tesir nasip eylesin. E birinden alaydın dedi. E ben devletin idarecisiyim. Birinden alırsam bu sefer ya sana bineğimizi kullandırdık diye bu sefer tahakküm altına girerim dedi. Tahakküm altına girerim. Şimdi adam rüşvet alıyor ki. Yani devlet ona çuvalla para vermiş bu işi yap diye. Adam yapmıyor, öteliyor, imza atmıyor. Bana tekrar para ver diyor. Yani cehennemin dibine alıyorsun sen. Direkt cehennemin dibine alıyorsun. Sen para almıyor musun ya bu işi yap diye? Devlet sana para vermiyor mu? Veriyor. Daha ne parası istiyorsun sen?
Neyin parasını istiyorsun? Bu işin ahireti var, ahireti. Atıp tutmakla olmaz. Herkes hesap verecek. Herkes hesap verecek. Yanlış yapanın dinlisi dinsizi yok. Yanlış yapanın. Yok efendim dindar imiş, dinliymiş, dinsiz. Beni ilgilendirmez. Yanlış herkes için yanlıştır. Adaletin karşısında Fatih Sultan Muhammed Han gider. Efendim Kadı Hızır Efendi onu herkesi hesaba çeker. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yani adalet, yani eşit olmadıktan sonra, hakkaniyet bozulduktan sonra e boşuna kimse mangalda kül bırakıp atıp tutmasın yani. Velhasıl benim hayata bakışım şu, onu da söyleyeyim, bir sakıncası yok. Yok o yanlış, bu yanlış. Yanlışla uğraşma diyor Hazreti Ali. Yanlışla uğraşma, yanlış bitmez, yanlış bitmez, ömrün biter diyor. Doğruyu yap. Ben hayata böyle bakıyorum. Yanlış, o yanlış, bu yanlış. Ben nasıl bir doğru yapabilirim? Ahirette hesap veremeyecek bir işten uzak duralım ki ahiretimizi kurtaralım. Herkes kendini kurtarsın. Benden söylemez. Yanlış örnek değildir. Herkes böyle yapıyor. Herkes cehenneme gidiyorsa sen cennete git. Kendimize acıyalım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Konu geldi. Bu meseleleri de mütalaa ediyoruz. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. E düşünün şimdi. Yani herkes kimseye yük olmadan kendi, yani tekrar ediyorum, biz dünyaya yük olmaya gelmedik. Herkes kendi yükünü taşısın. Kendi olanaklarıyla hayata yük olma. Ha şimdi devlet sana araç da verse benim ihtiyacım yok de. E bunun en büyük misali Hasan-ı Basri'ye geliyor devlet erkanı, böyle keseyle altın veriyor. Diyor ki padişahım buyur. Bunu sen kime veriyorsun? Muhtaçlara. E, zengin bir adama hayır yapılmaz ki. Yani infak da edilmez. Bunu sen kime veriyorsun? Muhtaçlara. E bana niye veriyorsun? Üstadım diyor. Sana vereyim, sen de fakirlere dağıt diyor. Ya sen dağıtmayı bilmiyor musun? Biliyorum. E o zaman sen dağıt diyor. Beni niye meşgul ediyorsun diyor. Yani hayır hususunda bile almıyor yani onu. Yük olmuyor. Bir kuru ekmekle hayatımızı sürdürürüz diyor. Yani bakın yine tekrar ediyorum. Ya efendim şu yanlış yapıyor, dinlisi yanlış yapıyor, dinsizi yanlış yapıyor, hacısı yanlış. Bana bunu anlatma arkadaşım. Yanlış herkes için yanlıştır. Lütfen sesli cevap verin. Doğru herkes için doğrudur. Doğruyu kim yaparsa o doğrudur. Yanlışı kim yaparsa yanlıştır arkadaş. Yanlıştır.
O zaman tekrar ediyorum. Benim hayatım böyle geçiyor. Hazreti Ali Efendimiz bizim kütüphanede de yazar o. Çok etkilenmişimdir. Ta çocukken okudum. Yanlışla uğraşma, yanlış bitmez, ömrün biter diyor. Ne yapacağız? Doğru. Doğruyu yap o zaman. Onun için ne yapıyoruz? Aşevi diyoruz. Elhamdülillah Rabbim nasip ediyor. Bak ta İzmit'e kadar gittik şimdi. Evlenemeyeni evlendirelim diyoruz. Çarşaf giydirelim diyoruz. Fakir yetimi gözetelim diyoruz. Binlerce fakire. Periyodik olarak binlerce dedim. Bakın yanlış duymuyorsunuz. Bin kelimesini kullanıyorum. Gelin inceleyin. Dağıtıyor muyuz? Dağıtıyoruz. İşte şudur da budur. Uğraşacak halim yok. Ben ne yapabiliyorum? Ahiret terazisine ne koyabiliyorum? Ben bununla uğraşırım. Allah yanlıştan muhafaza eylesin. Kimseye yük olmamaya çalışırım. Gücüm yettiği kadarıyla.